Evet arkadaşlar, kaybedecek zamanımız yok. Yine bir yollardayız. Yine ofise gidiyoruz. Kusura bakmayın, hep aynı şeyleri gösterip duruyoruz ama ne yapalım artık. En azından yollarımız güzel. Yollarımız yeşil. Ee, o yüzden arkadaşlar yani idare edin. Aynı şeyleri gösteriyorum diye kızmayın bana. Önemli olan ne konuştuklarımız biliyorsunuz. Bugün ne konuşacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle tembellikten bahsedeceğiz. Tembellikten. Ah ah o tembellik yok mu? Sabah bir saat daha fazla yatayım. Ah ah kim bakacak şimdi grafiklere? Kim uğraşacak ya? Birisi bana söylesin, şuradan al şuradan sat. Ne uğraştırıyorsunuz beni? Ne güzel paramı kazanayım. Yani bunları ne yazık ki üzülerek söylüyorum ki çoğu arkadaşımız böyle. Yani kısa yoldan zengin olayım. Birileri bana yardım etsin. Ya ben bir şey öğrenmeyeyim. Öğrensem ne olur ki? Bir de bunlarla kim uğraşacak diyen arkadaşlarımız vardır yani. Şimdi arkadaşlar yani bu ben sizi kızamam, bu böyle bir durum olabilir. Ya yoruluyorsunuz, çalışıyorsunuz, bazılarınız iki saat yol gidip üzerine on saat çalışıyor. Ondan sonra hocam ya biz tabii senin altın kuru evden çalışıyorsun. Ee, ondan sonra kafana göre e, trade'lere giriyorsun rahat bir şekilde diyenleriniz vardır. Ama arkadaşlar benim de zamanında sizlerin durumunda olduğum günler oldu. En az iki saatim yolda geçti. iki saatim. Bakın ben Bursa'dan Gemlik'e gidiyordum. Sabah kalktıktan sonra en az yani toplamda üç saatim yolda geçiyordu. İşte evden çıkması, durağa git, durakta bekle, sonra gelirken e, iş sonrası servisi bekle. üç saat arkadaşlar. üç saat bekliyordum. üç saatim gidiyordu. E ben de sizin gibiydim zamanında. Yani bizi köle gibi çalıştırıyorlardı. Yani bırakın sabah sekiz akşam beş. Eğer mesaiye kalmıyorsak dua yani çok şükür diyorduk yani. Cumartesileri çalış, pazarları gel. E bunların hepsini yaşadık. Yaşamadık mı? Ben de yaşadım. Yani şimdi siz tutup da bana hocam senin keyfin yerinde bizim gibi değilsin demeyin. Yaptım ben bunların hepsini zamanında arkadaşlar. Yaptım.
O yüzden onları bir geçelim. Bunlar hepsi kuru gürültü bakın. Başkalarını suçlamayın. Başkalarını örnek göstermeyin. Hayat sizin hayatınız. Yok efendim sen rahatsın, o rahat, bu rahat. Ben rahat değilim, ben şu kadar işte çalışıyorum. Şu kadar yol gidiyorum. Git kardeşim, ben de gittim zamanında. Gidenler de var. O yüzden arkadaşlar yani tutup da bahaneler bulmaya çalışmayın. Bir saat az uyu kardeşim ya. Bir saat az uyu. Ölür müsün? Bir saat gidip de az okey oyna. Halı sahalarda az maç yap. Ya ben demiyorum ki bunları yapma. Benim sözüm sadece arkadaşlar tembel, tembelliği artık kendine böyle bir yaşam tarzı e, ilan etmiş. E, birileri gelsin beni kurtarsın. Birileri bana gelsin para versin. O işler öyle olmuyor. Gidip sizin almanız lazım. Gidip sizin almanız lazım. Arkadaşlar hiçbir şey hiçbir şey hazır olarak elinize sunulmaz. Benim size arkadaşlar var, bazı arkadaşlar hocam şuradan gireyim mi? Şuradan trade girişi yapılır mı? Hocam ne zaman canlı yayında trade yapacaksın? Arkadaşlar bakın, yani amacınız belki başka şeyler olabilir ama eğer ki kafanızda ya hoca bize giriş çıkış versin varsa bakın arkadaşlar bu benim yapacağım en son iş. En son. Biliyorum ki ben size kötülük yapacağım, iyilik yapmayacağım. Diyeceksiniz ki hoca ya ver işte paramızı yapalım bakalım keyfimize. Arkadaşlar yarın ben olmam, I C T olmaz. Bakın o kadar güzel, o kadar güzel şeyler var ki elinizde ya, bizim yoktu bunlar zamanımızda yani. Açıyorsun YouTube'u tak, I C T'nin iki yüz tane videosu. Anlamıyorum Türkçesini, şey İngilizcesini al. İşte biz de yardımcı oluyoruz, al Turkish Trader. Bunlar geç. Yüzlerce binlerce video var. Yani bunlar arkadaşlar tek yapmanız gereken biraz zamanınızı ayırmak. Biraz zamanınızı ayırdığınız zaman göreceksiniz ki arkadaşlar öğrenmeye başladığınız zaman hiç kimseye ihtiyacınız olmayacak. Hiç kimseye ihtiyacınız olmayacak. Ya bazı insanlar gün böyle I C T dedi ki ben artık Twitter'a bir ara vereceğim dedi. Binlerce yorum geldi. Yapma etme tutma diye. Çünkü oradakilerin çoğu istiyor ki I C T bize şuradan gir şuradan çık desin.
Adam yüzlerce video koymuş. Git kardeşim ya, öğren bunları. Sen öğren. Kimseye muhtaç olma. Arkadaşlar ben bu işlere başlarken hiçbir şekilde bakın yaptım, sizin gibi yaptığım zaman da yalan, yani yalan konuşmaya gerek yok. Birileri desin ki o zamanlar Options oynuyorduk. Vardı iki üç tane YouTuber böyle. Adam işte video yayınlasın da dediği yerden alalım. E ne oldu? Hiçbir şey kazanamadık. Hiçbir şey öğrenemedik. Adam bir kayboldu, bir, birkaç ay bir kayboldu, öyle şey gibi kaldık ortada. Ne oldu daha sonra arkadaşlar? Dedim ki olmayacak bu iş böyle. Bu iş böyle olmayacak. Başkalarının ağzıyla, başkalarının yardımıyla hiçbir yere gidemezsiniz. Oturacaksınız, öğreneceksiniz arkadaşlar. Ya arkadaşlar bakın. Ya yalan konuşmuyorum. Benim nefes almaya zamanım yok. Ya nefes almaya zamanım yok. Üç tane çocuk. Benim hanımı da dördüncü çocuk olarak sayın. Yaşça biraz küçük. Amerikalı. Bir de onunla uğraş çocuk gibi. Oldu dört çocuk. Ondan sonra işler. Arkadaşlar benim şu anda çalıştığım yerde benim bana rapor veren yirmi tane çalışan var. yirmi kişi bana rapor veriyor. Bunlarla uğraş. Toplantılar bir yandan. Yani benim günün yarısı toplantılarla geçiyor. Hani diyorsunuz ya hocam canlı yayın aç işte Discord yap falan. Ya benim nefes almaya zamanım yok arkadaşlar. Olsa da yapmam bunları, yapmam. Size kötülük yapmış olurum. Ben bu kadar bunların arasında bakın. Dört çocuk demek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bunları okula hazırla, okuldan al. Bunun birinin futbolu var, öbürünün yüzmesi var. Ben bunların arasında bakın gidiyorum barbekü yapıyorum. Barbekü yaparken dışarıda açıyorum televizyonu, I C T seyrediyorum. Yolda giderken böyle işte video çekmezsem oturup I C T dinliyorum. Dinlediğim videoları tekrar tekrar dinliyorum ki sizlere yanlış bilgi aktarmayayım, ben de yanlış öğrenmeyeyim arkadaşlar. Bakın Allah'a çok şükür şu anda hiç kimseye, hiç kimseye, I C T'ye bile hiç kimseye ihtiyacım yok. Hiç kimseye. Bunları tek tek öğrendim. Benim şu anda ben işim olmasa, ben işi bıraksam yine aç kalmam Allah'a şükür.
Ama niye işi tutuyoruz? Diyoruz ki işimiz olsun ki işte sağlık, sağlık çok önemli burada. Çok pahalı. Bir sağlık sigortamız olsun. Yani bir güvencemiz olsun. Zaten evden çalışıyoruz. Aynı anda trade'lerimizi de yapabiliyoruz. Sıkıntı yok. Devam. Niye yani? Niye, niye elimizin tersiyle böyle bir fırsatı itelim ki? Diyeceksiniz ki hocam madem bu kadar kazanıyor niye hala çalışıyor? Eminim böyle diyenler vardır. Arkadaşlar ya burası öyle Amerikan rüyası öyle kolay değil yani. Keyfin yerinde, o Amerika'dasın. Güzel bir ev, arabalar, oh. Öyle değil o işler. Evde bankanın, arabalar da bankanın. Hepsi bankanın işte, borçlarını ödüyoruz. Öyle kolay değil. Hani bazı arkadaşlar ya işi bırakacağım diye arkadaşlar. Tamam işi gücü bırakın da öyle borsa öyle çocuk oyuncağı değil bakın. Bir kazanır, iki kazanır, bir, bir ters gününüze bir denk gelir. Al aşağı olursunuz. Her şeyinizi kaybedersiniz. Ondan sonra ne iş var ne güç var. Öyle dımdızlak kalırsınız ortada. İş bırak, işini bırakmak isteyen arkadaşlara saygı duyuyorum bakın. Türkiye'de çalışmak kolay değil. Türkiye'de çalışmak kolay değil. İstiyorum ki herkes en az böyle öyle bir sistem oturtsun ki en az ayda bin iki bin dolar yapsın ki rahatlasın. Yine çalışsın ama rahat çalışsın. Kafası rahat olsun. Ama bunların hiçbiri yatmakla olmaz. Olmaz arkadaşlar. Birileri bir şey söylesin de hemen yapalım da para kazanımla olmaz. Arkadaşlar istiyorum ki sizler para kazanın iste. Yani sizlerin para kazanması beni mutlu eder. Ama bu, bu para kazanma ya birileri şuradan gir şuradan çık şu kadar yap öyle kazanıyorsanız o parayı hak etmiyorsunuz arkadaşlar. Hak etmiyorsunuz. Ne bir şey öğreniyorsunuz ne de o parayı hakkınızla kazanıyorsunuz. Biliyorum yani çoğunuz diyor ki istiyor ki ya ben canlı yayın açayım, Discord açayım, oradan şuradan gir şuradan çık diyeyim. Beni takip edenlerin belki yarısı da bu sebeple takip ediyordur. Yapmayın arkadaşlar. Benim sizin beni takip etmenize ihtiyacım yok. Ben takipçi istesem videolarımı İngilizce yayınlarım. Şu anki takipçi sayımın on katı olur benim. iki ay içerisinde on katını yaparım. Bakın İngilizce olsa.
Yani benim amacım, hemşerilerim bilmiyor bakın, İngilizceleri yok çoğunun. Yardımcı olayım. Saatlerimi veriyorum arkadaşlar sizler için. İşimin gücümün arasında. Yani son zamanlarda bakın videolar doğru dürüst çekemiyorum. Donup duruyor. Ekran donduğu için bütün e, çalışma bilgisayarım donuyor. Onu bir daha çalıştır. İşin ortasında. Bayağı sıkıntılıyım son zamanlarda. Şahsi bilgisayarımı takıyorum. Onu başka ekrana aktarıyorum. Yani bir şahsi ek- ekrandan trade yapmaya çalışıyorum. Öbür taraftan kendi bilgisayarımdan çalışmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi sizin için ama sizi bu sizin de bir şeyler yapmanız lazım. Oturun tek tek öğrenin bunları ya. Lütfen arkadaşlar. Az oynayın okeyinize, az oynayın halı saha maçınıza, az geyik yapın arkadaşlarınızla. Yapın bunları, yapmayın demiyorum. Ben her gün sporuma gidiyorum arkadaşlar. Bakın ben her gün spor salonuna gidip sporumu yapıyorum. Hafta sonları, pazar günleri maçlarım var, futbol maçlarım oynuyorum. Arkadaşlarımla bir araya geliyorum. Çocuklarımla zaman ayırıyorum. Bunların hepsini yapıyorum arkadaşlar. Ha yedi sekiz saat uyumuyorum da beş altı saat uyuyorum. Çok yorulmuyor muyum? Acayip yoruluyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil yani. Artık yaş da geçti. Artık vücut götürmüyor bazı şeyleri ama öyle bir vücudunuz var ki arkadaşlar, zorladıkça, siz o vücudunuzu zorladıkça size daha fazlasını verir. Bakın o beyninizi, o beyninizi zorladıkça siz daha fazlasını kazanacaksınız. Bakın derya deniz ya. Derya deniz. Hocam kafama girmiyor, benim kafa basmıyor, işte böyle öyle bir şey yok. Siz yeter ki zorlayın bakın. Neler neler var ya. Neler neler var. Vücudunuzu zorlayın. No pain no gain arkadaşlar. Eğer orada bir ağrı hissetmiyorsanız, bir şey yoksa hiçbir şey kazanamazsınız. Eğer ki zaten acıya dayanıklılığınız yoksa hiçbir zaman kendinizi geliştiremezsiniz arkadaşlar. Bakın abartmıyorum ya. Yemin ederim kemiklerim sızlıyor yani. Ekranı başında olmaktan, oradan çocuklarla uğraşmaktan, az uyumaktan. Ama arkadaşlar bakın, ben bu yaşıma rağmen boyun fıtığı haricinde çok şükür hiçbir sağlık problemim yok. Allah'a şükürler olsun. O boyun fıtığı da işle alakalı. Neden? Çünkü arkadaşlar sağlığıma önem gösteriyorum. Bakın gidiyorum sporuma.
Sporuma mutlaka gidiyorum. Sağlıklı yemeye çalışıyorum. Düzenli uykuyu uyumaya çalışıyorum. Açgözlülük yapmıyorum ya. Gidip de Asya'ya oynayayım, işte London'a oynayayım. Oradan da biraz kazanayım. Gerek yok arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, uykunuz da çok önemli. Eğer bunları yapmazsanız zaten sağlıklı kafa olmazsa unutun zaten hiçbir şey yapamazsınız. Bunları yapın. Ama diyorum size arkadaşlar, ya vücudunuza ne kadar zorlarsanız size o kadar fazla verir. İflas etmez bakın, yemin ediyorum size ya. Yaptım çünkü biliyorum, kendimden biliyorum ya. İflas etseydi benim vücudum iflas ederdi. Dayanamazdı yani. Yeter ki uykunuzu düzgün alın, sporunuzu düzgün yapın. Vücudunuzun size neler neler vereceğini, beyninizin, vücudunuzun size neler neler vereceğine şaşırırsınız. İnanamazsınız ya bunlar nasıl oluyor diye. Ben inanamıyorum kendime arkadaşlar. İnanamıyorum kendime. Bakın sabah kalkıyorum altı buçukta. Çocukların birini okula hazırla. Gönder. Öbür çocuk gelsin. Bu arada bilgisayardan da bakıyorum. London, Asya ne olmuş? Setup'lar ne? Nereler high, nereler low? Bias'imiz ne? Yaptığımız haftalık top down analizinde higher time frame'den neler geliyor? Arkadaşlar bunlara da bakıyorum bir yandan. Bir yandan çocuk geliyor açım diyor. Onu besle. Otobüs durağına bırak. Bazen ya aldığım trade'lere başlıyorum. Bazen bırakıyorum trade'leri. Açık bırakıyorum. Çocuğu otobüse götür. Oradan geri gel. Tam session açılıyor. Benim toplantı başlıyor. Toplantı bir yandan, session açıldı. Trade'e bak bir yandan. Kaydetmeye çalış sizin için. Oraya notlar al sizin için. O bitti, başka toplantıya gir. Ondan sonra gün içerisinde trade'ler bitti. Arkadaşlar sizin için güne bakış hazırlayayım bir yandan. Bu arada toplantılar devam ediyor ha. <laughs> Bitmiyor yani. Oradan öbür git çocuğu okuldan al. Hepsini toparla, spor salonuna git. Oradan gel hanımla yürüyüşe çık. Arkadaşlar bakın benim nefes almaya vaktim yok. Ama eğer benim vücudum bunları eğer okey veriyorsa eminim benden çok daha genç arkadaşlar var. Biliyorum çünkü yirmili yaşlarda takipçilerim var. Benim eğer kırk, kırk üç yaşındaki vücudum bunlara izin veriyorsa arkadaşlar, sizlere haydi haydi izin verir ya. Siz de iki katını verir.
Bütün bunlara benim beynim sulanmıyorsa, çalıştıkça daha fazlasını alıyorsam sizinki çok daha fazlasını verir. Bu acı, bakın bu acı benim hoşuma gidiyor. Hani diyorlar ya, no pain no gain. Oradaki pain yani acı, ya hoşlanıyorum ya diyeceksin hocam sen mazoşist misin? İnsan acı çekmekten hoşlanır mı? Arkadaşlar bakın, eğer ki acı çekmekten hoşlanmıyorsanız yapmayın, girmeyin bu tür işlere zaten. Acı olmadan kendinizi geliştiremezsiniz. O ayaklarınız sızlayacak. O beyniniz sızlayacak. Kolları kaldıramaz olacaksınız arkadaşlar. Gözünüzü açamaz olacaksınız o kadar çok ekrana bakmaktan. Bakın bunlar olmadan hiçbir şey olamazsınız. No pain no gain arkadaşlar. Acı yoksa gelişme de yok. Bakın ben iki bin yedide Amerika'ya geldiğimde sağ olsun burada bir arkadaşım beni spor salonuyla tanıştırdı. Ya o zamanlar futbolumu zaten oynuyordum. Ben e, profesyonel olarak da futbol oynadım. Onlar zaten vardı ama spor salonu yoktu. Bir arkadaşım sağ olsun burada beni bir tanıştırdı. Bakın iki bin yediden beri vücut çalışırım ben. Arada bazen işte aralar verdik ama hala devam ediyorum. Ve oradan biliyorum arkadaşlar. Vücuda ne kadar çok, ne kadar çok zorlarsanız vücudu bakın size o kadar fazla verir. Siz vücudu ne kadar zorlarsanız daha çok gelişirsiniz. Vücudunuz daha çok gelişir. Kaslarınız daha çok gelişir. Ve muscle memory diye bir şey var arkadaşlar. Yani kas, kas hafızası diye bir şey var. Eğer ki siz buna devam ederseniz bir, iki, üç sene bile ara verseniz tekrar döndüğünüzde kaldığı yerden devam edecektir. Beyin de öyle. Beyni zorladıkça zorla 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 arkadaşlar bir ara de ki ya ben işte bir deşarj olacağım, ben artık bir şeye bakmak istemiyorum. Geri döndüğünüzde aynen devam edersiniz. Aynen devam edersiniz. Vücudunuzu zorlamaya devam, beyninizi zorlamaya devam. Tembelliğe, tembelliğinize son verin arkadaşlar. Kakara kukiriyi az, az yapın ya. Ne istiyorsunuz hayattan arkadaşlar? Eğer hayattan birileri bana gelsin para versin istiyorsanız onu unutun. Hiç kimse gelip size para vermez. Hiç kimse size bunları bedavaya sunmaz, vermez.
Gideceksiniz, çalışacaksınız eşek gibi. Zorlayacaksınız vücudunuzu, beyninizi zorlayacaksınız. Bunların hepsi o kadar kolay olacak ki daha sonra. Ya vücut var ya, öyle bir öyle güzel bir şey ki arkadaşlar. Sonra diyeceksiniz ya bunlar ne kadar kolaymış ya. Diyeceksiniz bakın, zamanında zorlandığınız şeyler o kadar çok kolay olacak ki sizin için. O zorladığınız beyninizi ileride göreceksiniz arkadaşlar. Keşke, iyi ki yapmışım, iyi ki tembellik yapmamışım, iyi ki çok çalışmışım. Kendinizi zor günlere hazırlayın. Bu günlere, zor günlere hazırlamak için hem vücudunuzu hem beyninizi zorlayın. Tembelliğinizi artık bırakın arkadaşlar. Hiç kimse bunları size hediye etmez. Gidip alacaksınız. Tembelliğinizi yenmeden de bunlar olmaz. Unutmayın arkadaşlar. No pain no gain. Acı yoksa gelişme de yok. Bugünlük bu kadar. Eyvallah.